Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykut. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın açılımı. Onu sizlere anlatacağım. Arkasından bir savaş yaparız. Temizleyelim, onu da almıştım. Bu arada D beş oldu. Şey K S Büyücüyü beşe bastım D beş olunca. K B, K B sekize yeni geldim daha. Bazı envanterleri daha almadım. Sonra değil lan. Ha, oradan şu kara kışlayı almadım. Başka da bir şey yok, almadım. Neyse biz konumuza devam edelim. İşte konumuzda dört tane köy binası yedide dört tane büyü basabileceğiz. Nasıl? İlk önce bu zehri çıkarttık. Ön planda yani şu anki ordumuzda bir tane zehir var. Bu zehri iptal edeceğiz. Şu an burada büyü yok. Ya burada da büyü yok. İşte orada iki tane boşluklu yer kalıyor. O iki boşluğu da zaten herhangi bir büyü basabiliyoruz yani. Herhangi ya da böyle iki tane zehir de basabilirsiniz. Yani siz için. Ben K S olduğu için dört tane yıldırım basacağım mesela. Anladınız mı? Taktik bu. Ama bir e, bir tane büyü eksik giyeceksiniz. O da zaten zehir bir söz. Olsa ne olacak, olmasa ne olacak. O anlamda iyi olur yani sizin için. Dur ben öfke basayım K S için çünkü. Arkadaşlar benim dediğim olay bu. Siz de böyle yaparak bir e, savaşa bir yani bir büyü eksik yersiniz ama daha fazla şey yaparsınız yani. Öbür savaşlarda öyle yaparsınız. Yani daha çok alırsınız. Klan savaşlarında ise dört tane yıldırımlı girmenizi tercih ederim ben. O nereden çıktı lan? Heh, tamam. Neyse biz elimizdeki orduyu bir savaş yapalım. Bu arada iki yıldız etkinliği gelmiş. Dur ona bakalım. İki yıldız etkinliği gelmiş. iki çarpı yıldız bonusu. Ejderha etkinliği. Zaten ejderha etkinliği daha önce olmuştu ejderha etkinliği. Şimdi bir daha olacak galiba. Demek ki bu olan etkinlikleri hepsi teker teker bize geri gelecek. Zaten oyuna güncelleme falan gelmiyor. Adamlar en azından bunu yapsınlar yani. Dur lan, bunu köy nasıl dışarıda. Şurada iki depoyu alırız değil mi? Aynen alırız. Devrim asla. İnşallah şuraya gitmezler ya. İnşallah gitmezler. Adamsınız değil mi? Hemen şöyle. Arkası okçularımı yayayım da temizlesinler. İçeride güzel olacak. Arkadaşlar balon var ama kullanmayacağım. Çünkü onu klan, klan savaşları için almıştım. Temizlesinler. Giriyor mu içeri? Ha, giriyor. Dur at kral, at kral, at kral, kral geldi. Evet çok doğru. Şöyle şöyle Şunları yavaş yavaş tanıtalım. Oradaki büyücü kulesi yıkın yıkın. Adam sürüsü adam adam. Ulaşalım. Şöyle şunları şöyle katalım. Oo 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 oo. Şey, kral da basın boş verelim. Hadi lan. Ay okçu kulesi sıkıntı yaşadı. Vurun lan. Vurun lan. Vur. Hadi be. Karışa deposunu aldı. Oha ne kadar iskelet çıktı lan oradan. Abi ya öbür depoyu alamadık. Hadi güçler gidin oraya. Gidin geri. Kulesi var ya şu okçu kuleleri. Bitirdi beni yemin. Ah adamsınız okçular. Şu büyücü kulesi tamirdeymiş, benim işime geldi bu. Güzel oldu yani. Bu balonlar öyle duracak ya. Lan aha yüzde kırk yedi olmuşum. Az kalsın savaşı bitire basıyordum ya. Lan büyücü de mi öldü? Abi yapma. Yapma. Bana balon kullandırtma. Kullandıracaklar illa ya. Sırf yüzde elli için balonları da attım. Adiler. Ben o balonları savaşı için aldım lan. Ah, daha fazla gitmez, boşa gitsin. yüz seksen üç bin ganimet aldık, güzel. üç dakikası var. İşte her neyse. Ha, şöyle aa, ejderler çıkmışlar. Adamlar klan savaşı var. Doğru. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oradan geliyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler ve bu kullan dediğim e, şeyi, yani bu nasıl desem, bu açıyı yapmayı unutmayın. Ben de oluyor. Sizde, sizde de olur büyük ihtimal ama köy binasının sekiz ve karabüyü fabrikasının bir veya iki olması lazım. Yok fark etmiyor. Karabüyü fabrikası sekiz fark etmiyor. Şu büyü fabrikası üç falan olsa daha yani yapmanız daha kolay. Evet, videomuz bu kadardı. Hepinize güle güle. Bye.